İzmir Marşı. Türkiye'den sıkıldığım zaman İzmir'e giderim ben. Simide gevrek deriz biz. Çekirdeğe çiğdem. Kordon elektrik aleti değildir. Kumru da kuş değildir. Yengeni yeriz. Sen sigorta dersin, biz asfalya deriz. Uzatmayız. Gidiyorum geliyorum deriz. Domates dediğin domat işte. Evimiz isterse sekiz yüz metrekare olsun, balkonda otururuz. Kordonsuz evde oturabiliriz. Konforsuz balkonda oturamayız. Rahmetli babam mesela klima taktırmaya kalkmıştı balkona. Hıdrellez filan mazeretler uydurur, sabaha kadar sokaklarda içeriz. Bir oturuşta seksener midye yeriz. İstifno severiz. Cibeze bayılırız. Gece saat üç dört gibi boyoza dalmazsak kan şekerimiz düşer. Boş lafa karnımız toktur. Tırışkadan teyyare gibi atasözlerimiz vardır. Biradere bilader deriz. Kıdemli biladere cankuş deriz. Deniz kız, denizi kız, kızı deniz, sokakları hem kız hem deniz kokar. Paraşüt kulesinden atlamayana kız vermezler. Kızlarımızı da tavlayamazsın ha. Canı çekerse o seni tavlar. Liseye giden kızının erkek arkadaşının olması kasmaz babaları. Kendilerinin de kız arkadaşı vardı lisedeyken. Bak iddia ediyorum, okey şampiyonası düzenlense kupayı İzmirli kadınlar alır. Erkekleriyle kahveye giderler çünkü. Kızlar kahvesi vardır. Şaşırdın mı? Al buna da şaşır. Nargile içerler. Asidirler. Askılı giyerler, şortla gezerler, öküz gibi bakarsan herkesin ortasında bir çakar, bir de duvardan yersin. Gönül yazardır, Çolpan İlhan'dır. Maria Rita Epik'tir. Ayla Dikmen'dir, Ayfer Feray'dır. Marika Corsini'dir. Meltem Cumbul'dur, Caroline Koç'tur. Seçilme hakkını kullanan ilk Türk kadını milletvekilimiz Benal Nevzat İstar Arıman'dır. Bir gül takıp da saçlarına çıktı mı deprem sanırdın kantosuna. Karantinalı Despina'dır onlar. Özgürdürler, aşklarını yaşarlar. Varoşta bile el ele dolaşırlar. Erkeklerimiz de fena değildir. Fazla detaya girmeyeyim, sırf Ayhan Işık bile, sırf Metin Oktay bile tek başına bir fikir verir. E ayıptır söylemesi, sembolümüz de kuştur. Yalı çapkını. Uçuş tekniği itibarıyla havada asılı kalır. Yalıların teraslarında güneşlenen kadınların üzerinde dolanır. İşi gücü bırakır. Havada asılı kalıp kadınları seyreder. Çapkın adı oradan gelir.
Roman mahallemiz vardır. Tenekeli mahalle. Roman demeleri boşuna değildir. Marquez romanlarından fırlamış gibidir. Bienaldir. Evini mesela öyle bir cart yeşile boyar kardeşim, yeşilin o tonunu renk skalasında bulamazsın. Kapıyı da gider mora boyar. Hayal güçleri sürrealist, sürrealist ressamları bile kıskandırır. Herhangi bir akşamüstü uğrayın. Dördüncü kat balkonunda beygir görebilirsiniz. Faytoncu beygiridir. Kapının önünden araklamasınlar diye merdivenden çıkarıp sağlam sağlam balkona bağlarlar. Hayatı saçlarına kırmızı karanfil gibi takarlar. Yürekleri daima imbatlıdır. İzmirlidir incir. Üzümdür. Enginarın başkentidir. Kazandibi hemşeridir. yetmiş sekiz çeşit köftemiz olduğu için McDonald's'ın bunalıma girdiği dünyadaki tek şehirdir. Zeytinyağı severiz. En boktan duruma düşsek bile zeytinyağı gibi üste çıkmayı daha çok severiz. Hayata gülümseriz. Sana ne birader? Keyfimizin kahyasıyız. Yazlığa gitmek için sekiz şeritli otoyol yaptık. Güzelbahçe, Seferihisar, Urla, Karaburun, Çeşme, öbür tarafta Dikili, Aliağa, Foça, Çipura'yız. Aklımıza gelince burnumuzun direği sızlar. Pak Bahadur'u özleriz. Muş değildir ama yolu hakikaten yokuştur. Onun için iki muhit arasından asansörle inip çıkarız biz. Durup dururken faytona bineriz. Bir yere gitmeyiz aslında. Öyle turlarız. Hava hep güzel. Daralırız. Okulu ekeriz. Öğretmenlerimizle kadeh tokuştururuz. Simgemiz saat kulesidir ama saat kaç diye saat kulesine bakanı bulamazsın. Altında buluşanlar bile zahmet edip kafasını kaldırmaz. Birbirine sorar saati. Rahatızdır. Çocukları kemer altında kaybederiz. Alışverişe devam ederiz. Esnaftan biri bulur getirir. Çıkışta Kemeraltı karakolundan alırız. Ağlayıp zırlamak bir yana çocukların çoğu polis amcalarının ısmarladığı dondurmayı bitiremediği için ayrılmak istemez karakoldan, iyi mi? Aceleye gelemeyiz. Bir sene önceden bangır bangır duyurusunu yap, de ki saat yirmide tiyatro başlıyor, yirmi otuzda geliriz. Sanatçılar da İzmirli ise yirmi birde anca başlar. Uçak, al-, uçak altı saat rötar yapsın, istifimizi bozmayız. Ekstra bira içme vesilesidir. Hiç kuyruk olmaz bu şehirde. Kuyruk varsa İzmirli sıkılır gider. Pratiktir. iki yüz bir sokağı bulduysan yanındaki iki yüz ikidir. Tek tek isim vermeye üşeniriz.
Tam otuz beşimiz var, otuz beş buçuğumuz var. otuz dört plaka gördük mü kapışırız. Arkadan sirenleriyle, eskortlarıyla isterse A B D başkanı gelsin, bana mı sordu, tarladan gitsin, makam arabasına yol vermeyiz. Eşref Paşalıyız, eli maşalıyız. Erkek çocuklarına en çok Efe adı konulan yerdir. Zeybek duyduğumuzda içimiz cız eder. Kalkar oynarız. Hasan Tahsin'iz, Kubilay'ız. Mustafa Kemal de ağlar kadınlarımız. Alsancak, Lozan, Montreux, Hatay, Kıbrıs şehitleri. Cadde cadde, semt semt, adres adres Milli Mücadele Müzesi'dir. Birinci Ahmet Çeşmesi filan yoktur. Cinnah Caddesi, Arjantin Caddesi de bulamazsın pek. Recep Tayyip Erdoğan kavşağı teklif etmez hiç kimse. üç yüz senedir sülalece İzmir'de yaşayan Lucien Arkas, Expo'nun dünya tanıtımında ne dedi biliyor musun? Kulak ver dinle. İzmir bu kadar uygarlığa ev sahipliği yapmışsa tesadüf değil. İzmirliler mutlu. İnsan başka ne ister ki hayattan? Ege mutfağında Osmanlı mutfağı var. Yunan mutfağı var. Levanten mutfağı var. Yahudi mutfağı var. üç yüz sene önce İzmir'e geldik. Ana dilim Fransızcayı muhafaza ettim. Hala Katoliyim. Evleniyoruz, ölüyoruz, mezarlıklarımız yan yana. Cami, kilise, sinagog yan yana. Hoşgörü ender bulunan bir şey. İzmir gerçekten hoşgörü şehridir. Irkçı dedikleri İzmir budur. İşgal edildiği gün bir ulusun Kurtuluş Savaşı'nı başlatan, işgali sona erdiği gün o ulusun Kurtuluş Savaşı'nı sonlandıran dünyadaki tek şehir. Mustafa Kemal'in ilk ikametgah adresidir. Eşini oradan almış sarışın kurt. Anacığını oraya emanet etmiş. Ve Meryem Ana. Allah günah yazmasın ama Allah'ın oğlu bile İzmir'e emanet etmiş anacığını. Düşün gari. Gavur dediler bize. Baktılar iltifat olarak algılıyoruz. İlkel dediler, sümüklü dediler, lağım diyen bile oldu. Halbuki prenses demiş Victor Hugo. Kendi memleketine bakmış, sefilleri yazmış, İzmir'e bakmış, prenses demiş. Ki hakikaten prensestir Simirna. Hitit prensesidir. Dangalaklar Yunanca zanneder ama özbeöz Anadolu'dur. Lütfedip incelersen Kültepe höyüğündeki çivi yazılı tabletlerde görürsün adını. Veya şöyle bir derin nefes al, imbatımızda vardır o güzel tenin kokusu.
Özgür irademizle seçtiğimiz milletvekillerimize terörist denmesi, belediye başkanımıza çetebaşı denmesi gayet normaldir. Çünkü Avanta gıda kolisine değil, oy sandığına atarız oyumuzu. seksen bir vilayetin seksen birinden de yurttaş yaşar İzmir'de. Kim olursan ol, gelsin diye diktiğimiz dünyanın en büyük Mevlana heykelimizle gurur duyarız. İzmir'de doğmayı, İzmir'de yaşamayı değil, hayata İzmirli gibi bakmayı, zihniyet hemşeriliğini önemseriz. Urfa'yız, Antep'iz, Edirne'yiz, Hakkari'yiz, Sinop'uz, Isparta'yız, herkes biraz İzmirlidir. Atilla İlhan da, Homeros da, Dario Moreno da, Kayahan da, Halit Refiğ de, Çağan Irmak da. Eksiktir mutlaka hayatınız. Bir İzmirli bile eksik olsa, tribünleri salonları inleten Atatürk Cumhuriyeti'nin marşı haline gelen İzmir Marşı işte bu ruhtur. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Simide gevrek deriz biz. Çekirdeğe çiğdem deriz. Sigortaya asfalya. Domatese domat. Başkanlığa hayır deriz biz. Yılmaz Özdil.